IPLOG hotspot sistemleri, işletme ve işletme misafirlerine güvenli internet hizmeti sunmanın en kolay ve etkili yoludur. IPLOG hotspot sistemleri, kullanıcıların internete bağlanmadan önce S M S ve T C kimlik numarası ile kimlik doğrulama yapmasını ister. Bu doğrulama tüm bağlantı bilgilerini, yasal zorunluluklara uyumluluğu kayıt altına aldığı gibi verileri de güvenli bir şekilde bulutta saklar ve depolama kolaylığı sağlar. Ve bu işlem kullanıcı güvenliğini, veri gizliliğini ve koruma standartlarını en üst düzeye çıkartır. İşletmeniz, kafeniz, oteliniz veya herhangi bir kamu alanında ziyaretçileriniz güvenli Wi-Fi hizmetinin keyfini çıkartır. Kullanıcı bazlı paket seçeneklerimizle yirmi beş, altmış, yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz ve daha fazla kullanıcıya kadar hizmet verebilirsiniz. İşletme kampanyalarınızı ve özel tekliflerinizi hedef kitlenize doğrudan iletebilirsiniz. Bu sayede hotspot giriş sayfasında markanıza özel mesajlar, kampanyalar veya reklamlar gösterebilir, böylece müşteri kitlenizle daha güçlü bir bağ kurabilirsiniz. IPLOG hotspot sistemleri otel programlarına tam entegre çalışmaktadır. Hem teknik bilgisi az olan kişiler için basit bir kullanım sunarken hem de detaylı özelleştirme seçenekleriyle profesyonel kullanıcılara da hitap eder. Böylece işletmenizin ihtiyaçlarına göre sistemi kolayca uyarlayabilir ve misafirlerinize en iyi internet deneyimini sunabilirsiniz. Web ve uygulama filtreleme özellikleriyle bağlantı güvenliğini artırabilirsiniz. Güvenli uzaktan çalışma yani V P N sistemleriyle uzaktan çalışabilirsiniz. Daha fazla bilgi almak ve IPLOG hotspot sistemlerinin işletmenize nasıl değer katacağını öğrenmek için bize ulaşmayı unutmayın.